Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda e, yeni karar verdim. <laughs> Umarım güzel olur. E, gördüğünüz üzere akrilikle yapılmış bir boya, e, bir resim e, örneği buldum. E, bunu yapacağım bugün. Bunu bir köşeye koyalım. Evet, oil pastel e, ile yapmaya çalışacağım ve oil pastel boyalarımı bir çıkaralım. Ardından belki kuru boya ile geçiş yapacağım aralardan. Ve tabii ki çok sevdiğim e, Van Gogh boyalarımı da şöyle koyacağım. Ve değişik bir şey deniyorum dediğim gibi arkadaşlar. E, ve bugün akrilik boya ile yapılmış bir resmi kraft kağıdına pastel boya ile yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, muhteşem zevk alıyor insan. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ee, gerçekten e, yani öyle böyle değil. Ee, insan ne yapmak istiyorsa onu sanki yaratabileceğine inanıyor. Özellikle e, bu şekilde çalışırken, yani kraft paper üzerinde oil pastelle çalışırken acaba olacak mı e, diye düşünüyorsun. Evet, düşünüyorsun ve e, gerçekten çok farklı e, ve asla e, akrilik gibi olamayacağını düşündüğünüz e, bazı noktalar da var. Özellikle çalışırken bunları da hissediyorsunuz ama kendi yorumlarınızı katarak e, oluşturduğunuzda resmi e, çok fazla zevk alıyorsunuz. Yani ben şu an çok zevk alarak bu resmi yapmaya çalışıyorum. Muhtemelen e, videoyu bitireceğim birazdan ama üzerinde çalışmaya devam edeceğim. Bunu söylemek istiyorum. E, çünkü yani gerçekten çok tatlı. Çok güzel. Yani özellikle e, kraft paper üzerinde çalışmak çok zevkliymiş. E, ben bunu anladım. E, yani kraft paper üzerinde, daha doğrusu arkadaşlar, e, oil pastel çalışmasıyla bir e, işte manzara resmi yapmak hakeza e, gerçekten e, çok ama çok e, zevkliymiş. Yani gerçekten E, bunu bilir ve bunu söylerim demek istiyorum. E, yani daha katmak istediğim çok şey var aslında resme ama şu ana kadar geldiğim noktada da e, aslında yapmak istediklerimi yaptığımı düşünüyorum. E, gerçekten e, çok zevkli. Bunu söylemek istiyorum herkese. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada bitirirken bu resmi ben devam edeceğim birazcık daha çalışmaya. E, üzerinde bir şeyler yapmaya ama gerçekten çok zevkli. Lütfen hele hele Van Gogh e, boyalarımla, yani Pentel'in ardından, e, Pentel boyalarımın ardından Van Gogh boyalarımla ilerledim. Gerçekten çok zevk <laughs> aldım. Ee, ve yarattığınız şey sizi çok mutlu ediyor. Yani şu ortaya koyduğunuz şey sizi gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, evet, ben ne yaptım arkadaşlar? Şu resmi, şu akrilik boyayla yapılan bu resmi kendimce yorumlamış oldum diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir bakalım, yan yana koyalım. Nasıl olmuş? Olmuş mu? Evet, kendimce yorumladım. Aynısını yapmamaya çalıştım. Misal benim ağacım daha işte pembe yapraklı, daha şey oldu. Ee, kendimce yorumladım. Tabii ki üzerinde biraz daha çiçek bırakmayı düşünüyorum burada. Ee, böyle arkadaşlar, biraz daha üzerinde gideceğim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.